Hepinize merhaba arkadaşlar. Fonksiyonel analizde soru çözümüne devam ediyoruz. 13. sorudayız. Şimdi bu soruda XD metrik uzayımız var. Bu metrik uzayda biz O, I şeklinde açık kümeleri alacağız. X'in kümeleri, yani alt kümeleri bunlar. Her biri açık bir küme. I dediğimiz şey de I'nın bir elemanı. I, I'nın elemanı olması ne demek? Hem sonlu da olabilir hem sonsuz da olabilir demek kısaca yani. Mesela birden n'e kadar da gidebilir bu i'ler. Birden sonsuza kadar da gidebilir demek. İki durum içinde sağlanır demek buradaki bu ispatlayacağımız aksiyon. Ne diyor? Bütün bu açık kümelerin birleşimi de bir açık kümedir. Bunu ispatlayınız diyor. Şimdi bakalım. Şimdi öncelikle bunun boş kümeden farklı olduğunu biliyoruz. Biz bu kümeye bir isim takalım. G olsun adı. Neden? Çünkü her seferinde bu sembolleri böyle birleşim sembolüyle falan yazmak biraz zor olabilir. Direkt bir harf atasak daha kolay olur yani. Alalım değil de olsun diyelim. Şimdi buradan biz bir nokta alalım. Keyfi. X noktası. Şimdi örnek olarak düşünün. A ile B'nin birleşimine ait bir X noktası var. X noktası ya A'ya ya B'ye ya bunların kesişimine fark etmiyor. En az A ve B'den bir tanesine ait olmak zorunda ki birleşimlerine de ait olsun. Değil mi? O zaman bu ne demek oluyor? X, G'nin bir elemanıysa X'i içeren bir OI0 kümesi de vardır bu birleşimin içinde. Ya da OJ kümesi, ne demek isterseniz fark etmez. Biz OI0 alalım. Öyle bir I0 elemanıdır I vardır ki X elemanıdır OI0 olur. Yani şimdi X bu OI'lerden birinin elemanı, en az bir tanesinin elemanı. Dolayısıyla birleşimde de otomatikman oluyor. Yani G'nin de elemanı oluyor. Bu demek. Şimdiye kadar yaptığımız bu. Şimdi bütün bu OI'lerin açık olduğunu biliyoruz. OI0 kümesi açık olduğundan ne diyebiliriz? X bu kümenin içindeki bir nokta, değil mi? Bu kümede açık olduğu için X aynı zamanda bu kümenin neyidir? İç noktasıdır. İç noktası ne demek? Bir epsilon veya delta komşuluğu vardır. Bu komşulukla beraber bir açık yuvar oluşturur. Açık yuvarda bu kümenin, aynı zamanda bu birleşim kümesinin bir alt kümesidir demek. O I0 kümesi açık olduğundan öyle bir delta I0 büyüktür 0 vardır ki Şöyle bir yuvar vardır. X merkezli delta I0 yarıçaplı. Bu o I0'ın neyidir? Alt kümesidir. Açık olması bunu ifade ediyor yani. Şimdi o I0'ın alt kümesi ise aynı zamanda bunların, o i'lerin birleşiminin de alt kümesidir. Değil mi? O zaman G'nin bir alt kümesi şu şekilde bir açık yuvarsa, X'in bir delta komşuluğuysa o zaman X dediğimiz şey G'nin de bir iç noktası oluyor. X burada G'nin her noktası olabileceği için G'nin her noktası iç noktasıdır. Bu da ne demek? G açıktır demek arkadaşlar. Göstermek istediğimiz şey de buydu zaten. Şimdi bunu böyle çok sözel söyleyince akılda kalmıyor olabilir ama ben bunu açık yuvar sorularını çözmeye başladığımdan beri, yani bu 3. veya 4. video olması lazım. 4 büyük ihtimal. Her videoda söyledim. Bir kümenin açık olabilmesi için o kümenin bütün içindeki noktaları bir iç nokta olması lazım. İç nokta olması demek bu noktalardan her biri bir yuvarın merkezi olacak. Bu yuvarın bir delta veya epsilon yarıçapı olacak ve bu yuvarın tamamı o kümenin içerisinde kalacak. Bu. İsterseniz buraya yazalım. Şöyle büyüterek yazacağım. Küme nasıl açık olur? Kümede alınan her x noktası kümenin bir iç, şöyle aşağı yazalım, noktası olmalıdır. Şimdi buradan bunun sonucu olarak şöyle geçiyorum. İç nokta veya şöyle diyelim. X'in iç nokta olması demek X merkezli epsilon veya delta, şöyle yanlış yazdım. Delta yarıçaplı bir yuvarı kümenin içine sığdırabilmek demek.
Yani buradan ne anlıyorum? Bize G kümesinin açık olduğunu göster dediğimde epsilon yazalım buraya. İse G açıktır. Yani biz bir kümenin açık olduğunu göstermeye çalıştığımızda bütün emelimiz burada şu alt küme işaretini buraya koyabilmeye hak kazanmak olmalı yani. Bu. Bu tarz sorularda bu şekilde gösteriyoruz yani. Amacımız bu. Şimdi bundan sonra da kesişimlerinin şey olduğunu göstereceğim. Açık küme olduğunu göstereceğim. Direkt onu da izlemeye geçebilirsiniz bundan sonra. Hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler. Anlamadığınız bir şey varsa tabii ki yorumlara yazabilirsiniz. Biliyorsunuz.